Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır muhteşem lezzette evde lahmacun yapımı tarifim var. Öncelikle lahmacunumuz için hamurunu yoğurmakla başlayalım. Yoğurma kabımıza iki buçuk su bardağı suyu katıyorum. Suyumuz böyle ılık olsun yine. Buz gibi bir su olmasın. Üzerine de şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz atalım. Ve unumuzu katmaya başlayalım. Unumuzu lütfen elemiş olalım. Kontrollü bir şekilde de katalım bu arada unu. Şöyle bir spatula yardımıyla karıştıralım. Spatulayı temizleyelim ve artık elimize yoğurmaya başlayalım. Ben hamurumuzu güzelce yoğurdum. altı yedi dakika kadar e, güzelce yoğurdum. Toplamda da altı su bardağı kadar un kullandım. Ama her unun kıvamı, markası, kalitesi değişik olabiliyor. O yüzden de siz ununuzu kontrollü katın. Ele yapışmayan ama yumuşak da bir hamur yapacağız böyle. Size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ele yapışmıyor ama çok da yumuşak bir hamur. Hamur yoğururken elime yapışıyor diye hani un serpip durmayın arkadaşlar. Hamuru bir müddet yoğurduktan sonra elinizi temizleyin. Ondan sonra tekrar yoğurmaya devam edin. Göreceksiniz ki elinize yapışmayı bırakacaktır hamur. Kıvamı çok güzel bir hamur. Su, tuz ve un kullanıyoruz. Maya kullanmıyoruz bu hamurumuzda. Tezgahımıza şöyle un serpiyorum. Ve hamurumuzu tezgaha alıyorum. Biraz da burada yoğuralım hamurumuzu. Fazla unlarını alalım. Şöyle artık yeter. Biraz uzatalım. Şöyle parçalara ayırıyorum şimdilik. Küçük olanları da eşitleyip toplamda on altı tane lahmacun çıkartacağım. O yüzden on altı tane beze yapıyorum ben.
Gördüğünüz gibi on altı tane beze oldu. Elimde benim tartı olmadığı için hani göz kararı eşit bir şekilde yapmaya çalıştım. Bezelerimizin üzerine temiz bir bez örtelim ve kenarda dinlenmeye bırakalım. Lahmacun harcı için ben altı yüz gram kadar kıyma kullanacağım. Orta yağlı dana kıymam var. iki adet orta boy kuru soğan, bir adet kırmızı biber, büyük bir kırmızı biber, üç tane çarliston biber, iki tane de yeşil biber kullanacağım. Yeşil biberim biraz acı. Bir tutam kadar maydanoz, iki tane domates kullanabilirsiniz. Domatesiniz büyükse, ama benim domateslerim biraz küçük olduğu için üç adet kullanacağım. üç diş de sarımsak kullanacağım. Hepsini ayrı ayrı öncelikle robottan çekeceğim. Domatesleri de çektim. Şimdi soğanı ve çektiğimiz biberleri domateslerin üzerine katıyorum. Kıymamızı da bunun üzerine katıyorum. Benim robotum biraz büyük olduğu için sıkıntı yaşamayacağım ama e, siz sıkıntı yaşarsanız robotta değil de normal hepsini, bütün malzemeleri dışarı bir kapta da birleştirebilirsiniz. Tek tek çektikten sonra. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası katıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber katıyorum. Acı severseniz daha da baharatını artırabilirsiniz ama benim yeşil biberim de acıydı. Biz de acı seviyoruz. Ona rağmen baharatını daha az kattım. Şöyle bir çay bardağı kadar da sıvı yağ katıyorum. Tuz özellikle katmıyorum çünkü benim domates salçası da biber salçası da ev yapımı ve oldukça tuzu fazla. O yüzden ben tuz katmıyorum. Ama sizin salçalarınız tuzsuzsa tuz katmayı unutmayın. Bunların hepsini robotta tekrar çekeceğim. Ama dediğim gibi eğer sizin robotta çekme imkanınız yoksa ayrı bir kapta hepsini tekrar karıştırabilirsiniz. Elinizle yoğurun lütfen. İç harcımızda ben şöyle bir kaba aldım. Üzerine bir streç film çekiyorum. Eğer vaktiniz varsa böyle bir saat kadar dinlendirirseniz güzel olur. Ama benim fazla vaktim yok. Bir on dakika kadar anca dinlendirebileceğim. Hatta akşamdan hazırlayıp iç harcını e, hazır edip dolapta da muhafaza edebilirsiniz. Daha da lezzetli olur o şekilde.
on dakika kadar buzdolabına koyacağım ve dinlendireceğim. İç harcımızı hazırladık. Artık hamurumuzu açmaya başlayalım. Öncelikle bir tane bezemizi alalım. Bezelerimiz de güzel dinlendi bu arada. Tezgahımızı unlayalım. Bezemizi koyalım. Şöyle birazcık elimizi bastıralım ki yuvarlak olsun. Merdane ile açalım hamurumuzu. Mümkün olduğunca ince açacağız. Hamurunuzu dinlendirmezseniz hamur açarken sizi biraz zorlayabilir. Gördüğünüz gibi beni hiç zorlamıyor hamurum. Bunu bir kenara alıyorum. Ben size göstermelik olarak birkaç tanesini yapacağım. Hemen ikinciyi de açıyorum. Ama her seferinde bezelerimizi aldıktan sonra üzerini de örtmeyi unutmayalım. Hamurlarımızı ben bu şekilde açtım. iki tane. Üzerine kıymalı harcı yaymadan yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Şöyle bir tepsiye iki tane aldım. Üzerine de harcımızdan koyuyorum ve yayıyorum üzerine. Fırınımızı da bu arada iki yüz dereceye ayarlayalım ve ısıtalım. Böyle kaşıkla da yayabilirsiniz ama en güzel elle yayılıyor. Ben şöyle elimle yayacağım her tarafına.
Ve önceden ısıttığımız iki yüz derecedeki fırına lahmacunlarımızı gönderiyorum. Tepsiye koyduğumuz lahmacunları ilk önce en alt kısmına koyuyoruz arkadaşlar. Sonrasında önce en altını pişiriyoruz. Ondan sonra üst kısmını alıyoruz ve üstünün kızarmasını sağlıyoruz bu şekilde. Ama en önce alt kısmında pişiriyoruz. Yani tamamen fırının zeminine koydum ben tepsiyi. Şöyle bir tepsisi fırından çıktı. Altı da şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Diğerlerini pişirmeye devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi son tepsi lahmacunlarımı da fırından aldım şimdi. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Hemen diğerlerinin üzerine katıyorum. Birini ters, birini düz koyuyorum. İlk başta fırının en alt tabanına verirseniz tepsiyle beraber lahmacunları gerçekten sorunsuz bir şekilde altı da çok güzel bir şekilde pişiyor. Lahmacunlarımız gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle arasına biraz da yeşillik koyalım. Domates de koyalım. Ve tabii ki bolca soğan olmazsa olmazı. Ve şöyle limonu da sıkalım. Gerçekten hazır yediklerimizden çok daha sağlıklı ve çok daha lezzetli, emin olabilirsiniz. Evde siz de gördüğünüz gibi çok lezzetli ve çok sağlıklı lahmacunlar yapabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.